Hatırlayan çok kişi var. Çoğunluk hatırlıyor.
Bu nedenle de eğer köklü bir internet geçmişine sahipseniz bu çocuğu görmeme şansınız pek yok. Peki Mustafa Leyla için yazdığı bu şarkıdan sonra Leyla ile kavuşabildi mi? Veya Mustafa günümüzde ne yapıyor?
Seni doyulacaktım, koynuma alacaktım.
Bu arada eğer video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Çünkü bunları yaparsanız bana hem moral hem de destek vermiş olursunuz.
Eyvallah kardeşim.
Normalde abone dilenmeyi sevmem ama birçok insan bu iki şeyi unutabiliyor. Bu yüzden de hatırlatmak gerekiyor. Video kırsal alanda küçük bir çocuğun adını ve soyadını söylemesiyle başlıyor. Daha sonra ise zaten çocuk şarkı söylüyor.
Bir gün yoldan geçtim, seni gördüm hayatsız emire, baktım bu kollarına. Beni öpeceksin sanıyordum ama...
Yani videonun öyle absürt bir durumu yok. Alt tarafı küçük bir çocuk sevdiği kıza şarkı yazmış ve onu söylüyor. Bu kadar viral olmasının sebebi ise şarkı sözleri ve çocuğun şivesi.
Evet.
Şu an her ne kadar bana komik gelmese
Buna hatta o zamanın ee, neydi ya, sürekli şey yapıyorlardı. Bir şeyleri edit yapıyorlardı. Bunu hatta öyle bir edit yapmışlardı ki herkes onu dinliyordu. Neydi o kanalın adı ya? Bir şey remix yapıyordu. Hayır ya, remix adam değil. Hayır, remix adam değil. Hayır. Remix adam değil. Kimdi ya? Educate Deer. Heh, aynen öyle. Educate Deer miydi? Öyle bir kanal adı vardı. Onlar yapıyor. Onlar yapıyordu ya. Remix adam değil ya. Educate Deer, evet.
de küçük yaşta izlediğimde güldüğümü hatırlıyorum. Ama tabii ki de bu popülerliğin tek sebebi bu değil. Diğer en büyük sebep ise bu çocuğun mimleşmesi. Zamanla birçok insan bu çocuğun adına remixler, dublajlar ve vine'lar çekti. O yüzden ışığı hiçbir zaman sönmedi ve popülerliğini korudu. Sadece YouTube'da bile toplam izlenme zamanla on milyondan fazla. Eğer Facebook gibi diğer platform
Bir ara şey vardı. Serkan is my girl. Serkan is my girl. Ondan sonra şey vardı. Benim adım Cafer. Boyum bir on.
da bu işin içine katarsak muhtemelen yirmi milyonu rahatlıkla buluyordur. Yani videonun başında dediğim gibi köklü bir internet geçmişiniz varsa mutlaka bu çocuğu internette gezerken görmüşsünüzdür. Şimdi ilk olarak gelin önce elimizdeki bilgilere bakalım. İlk olarak çocuğun şivesinden doğulu olduğu anlaşılıyor.
Tamam.
Doğu illerindeki hayvancılığın yüksek olduğu iller ise Van, Şanlıurfa, Ağrı, Muş, Erzurum, Kars. Yani Mustafa'nın memleketi muhtemelen bu illerden biri.
Bence muşlu bu çocuk.
Ve bir de Mustafa gözlük kullanıyor. Elimizde çok bir bilgi yok. O yüzden bize biraz daha bilgi lazım. Google'a Mustafa Erdut diye basic bir arama yaparsanız karşınıza Mustafa'nın lise fotoğrafları, bir Facebook gönderisinin S S'i ve birkaç bilgi buluyorsunuz. Gelin bunların hepsini tek tek inceleyelim.
Van'da doğmuş.
İlk olarak bu Facebook S S'ine baktığımızda Mustafa on iki Ekim iki bin on birde yeni şarkı
Fake'tir bu ya. Bu gerçek mi ya?
D J Af M C D J İsyankar iki. Özdeli Çoban ne faydası var? Ne kadar işten söylemişsin. Leyla sağ olsun.
Çıkartmış ve bunu Facebook'a atmış. Bu çok inandırıcı dursa da bu tamamen bir aldatmaca.
Diyorum abi bu fake ya.
Çünkü hem böyle bir hesap yok hem de Mustafa bu şarkıyı altı Haziran iki bin on birde çıkarmış. Yani yükleme tarihi altı Haziran. Bu nedenle de bu S S tamamen yalan. Lise fotoğraflarına gelecek olursak bu fotoğrafların bence doğru olma olasılığı var. Çünkü tip olarak benzemesinin dışında fotoğraftaki kişi gözlük de kullanıyor.
Yani bilmiyorum. Bu da olmayabilir.
Yani Mustafa'ya cidden benziyor. Ama bu fotoğraflar internette iki bin on dört yılında yayılmış. Yani bu fotoğraflar ile Mustafa'nın bu videosunun arasında üç yıl var. Bu nedenle de iki olasılık var.
üç yıl içinde bu kadar değişir mi ya?
Ya bu fotoğraflar fake ya da bu video iki bin on bir yılına ait değil ve daha eski bir tarihe ait. Bana bu olasılık daha mantıklı geliyor çünkü videonun kalitesi cidden çok kötü. Şimdi ise gelin son olarak bir forumda Mustafa hakkında yazılan yazıya bakalım. Yazıyı yazan kişi aynen şöyle yazmış. M C Mustafa bin dokuz yüz doksan yedi yılında Van'da Başkale ilçesinde doğdu.
M C Mustafa.
Hayatını çobanlık yaparak ve M C'lik kariyerinde ilerlemekle meşgul olarak geçiriyor. Eğer bu doğruysa Mustafa bu videoyu çektiğinde on dört yaşında oluyor. Yani liseli oluyor. Mustafa ise burada hiç liseliye benzemiyor.
Evet ya, bu sanki eski videosu gibi la.
Mustafa burada daha çok on iki on üç
Video yüz kırk dört p. Baba bu videonun orijinalini zaten kimse bulamaz. Çalına çalına zaten beş P olmuştur.
yaşında gibi duruyor. O yüzden bu doğum tarihi çok inandırıcı gelmese de memleketinin Van olma olasılığı var. Yani anlayacağınız üzere bu yazıdan pek yararlı bir bilgi bulunmuyor.
Bulamaz.
İşin kötüsü internette genel olarak Mustafa hakkında hiçbir bilgi yok. Yani yazılan çok şey var fakat işimize yararlı bir bilgi yok. Bu noktada araştırma tıkansa da YouTube'da bulduğum bir video Mustafa hakkında büyük bir yanlış anlaşılmayı düzeltmemi
Ne olur. Ben yanlış hatırlamıyorsam <clears throat> bu videonun bir yeni versiyonu gibi bir muhabbeti çıkmıştı. Yeni bir şarkısı falan.
sağladı. Ama önce bu videonun sponsoru olan Sor bile bir
Wow, oğlum videonun hepsi sponsor la.
Videoya dönecek olursak bulduğum bu video iki bin on iki yılında yüklenmiş ve otuz bin civarı izlenmiş.
Ana.
Bu kişi Mustafa değil ama videoyu Mustafa ile aynı yerde çekmiş. Çünkü arka planlar birebir uyuşuyor. İşte bu videonun açıklamasında Mustafa'nın soy isminin Erdut değil Erdoğdu olduğu söylenmiş. Ve video sahibi bunu yorumlarda da belirtmiş. Eğer bu doğruysa araştırmayı büyük bir yanlış ile yapıyormuşuz.
Oğuzhan abone olmuş, hoş geldin.
Ve cidden videoyu dikkatli izlerseniz Mustafa Erdut demiyor, Erdoğdu diyor.
Mustafa ben Mustafa Erdoğan.
Bunu normal hızla izlerken anlamak gerçekten zor ama ağır çekimle dinlerseniz gerçekten de Erdoğdu diyor.
Ha, Er Erdoğdu.
Mustafa, ben Mustafa Erdoğan.
Mustafa Erdoğdu.
Ben Mustafa Erdoğan.
Mustafa Erdoğdu.
Yani Mustafa'nın bu kadar zaman gizli kalmasının en büyük sebebi döneminde Mustafa'nın şivesi yüzünden soy isminin yanlış anlaşılması.
Dudu. Okey.
Mustafa'nın gerçek soy ismini öğrendikten sonra Mustafa'nın YouTube'da bir videosunu daha buldum.
O Leyla benim bir sevdiğimdi ve yıllar önce onunla hayal düşünmeyi istiyordum. Ama fakat olmadı ve yine yedi yıl arada geçti, yine sevenlerimle buluştum. İnşallah beni unutmadınız yani.
Yallah yani benzemiyor ki. Nereden anlayabiliriz onu bilmiyorum da.
Bunca ihanet.
Evet, Mustafa ile aynı kaderi paylaşıyorum. Mustafa burada orijinal videonun yedi yıl önce olduğunu söylüyor. Bu video ise iki bin on beşte paylaşılmış. O zaman orijinal video iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında olmalı.
iki bin sekizde.
Bunun dışında yorumlarda muhtemelen Mustafa'nın akrabası olan İbrahim adında biri üç yıl önce aynen şöyle yazmış. İsmi Mustafa, soyadı Erdoğdu. Erdut değil. Kendisi de Ağrı Doğu Beyazıt köyünde oturuyor.
Yani size Ağrı Doğu Beyazıt. He.
Anlayacağınız üzere Mustafa Ağrılıymış. Bu bilgiler ile internette küçük bir araştırmanın ardından Mustafa'nın Facebook hesabını buldum ve halen şarkı söylemeyi seviyor.
Ana!
Katedigo eziyeteme hatta roja mirineci delalamın dever devel akıl ben.
Oğlum gözlüğü aynı la.
Kendisi ara ara İstanbul'a geliyor. Birkaç fotoğrafı İstanbul'da çekilmiş. Kendisiyle iletişime geçmeyi denedim fakat hiçbir yerden dönüş alamadım.
Emin.
Bunun dışında Facebook'ta anlam veremediğim birkaç fotoğrafı var.
Ne oluyor la?
Birkaç fotoğraf üzerinden Mustafa'yı yargılamak istemem fakat arkadaşlarında da gördüğüm birkaç kişiden sonra Mustafa hakkında pek iyi şeyler düşünmüyorum. Bu yüzden de iletişime geçmeye çalışsam da bunun üzerine çok uğraşmadım.
Hayda.
Facebook'a ise en son bir yıl önce paylaşım yapmış ve iki bin yirmiden beri tekstilde çalıştığını belirtmiş.
Ha.
Özetlemek gerekirse Mustafa zamanında yapılan büyük yanlış anlaşılma yüzünden bayağı bir süre gizli kalmış ve Leyla ile de kavuşamamış.
Mustafa terörist olmuş.